Hop. Çalışıyor. Hadi gel. Hazırlanalım. Hadi bakalım. Huh. Lan. Lan. Neyse. Boş ver. Yeah. Hmm. Tamam. Oh. Saklan. Hmm. Oh, işe yaradı. Bir dakika. Sen kimsin? Hadi sese gel. Tamam. Kim var lan orada? Kapanma. Baba? Ne yapıyorsun? O? Aa, geldiniz. Bir dakika. Ne? Sen nasıl konuşuyorsun? Hı, Dafut beni konuşturuyor. Her zamanki gibi. Ne? Dafut seninle mi çalışıyor? Oo, senden mi? Ha, uzun hikaye. Hiçbir yere kaçmıyorsun. Her şeyi söyle. Hoşça kal. Hiçbir yere gitmiyorsun dedim. Her şeyi söyle. Söyle. Ah, tamam bak Dafut'la çalışıyorum. Aa, biliyordum. Dafut'u rahat bırak. Dur. Ya oho. No. O. Sen ne yaptın? Yok. Harikasın. Ya. Ne yaptın lan ona? No. Hayır. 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 Ne yapıyorsun? Hadi hoşça kal. Lan. Kim geliyor? Nanayı yedim. Ne? Ne, ne yaptın lan? Öl lan. Aa, gözüm. Au. Şimdi görürsünüz siz. Ha, şeytaniyeli planlarım var. Ne şeytan planı? Kaç kaç iyi olur. Kaçın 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 kaçın. Ne oldu lan? O robota bak. Lan. Oha. Aha kızlar geldi. Rahat bırak onları seni pire torbası. Ya. Oh. Şimdi ikinizi de pire torbası yapacağım. Ha? Bu ne? Bu acı ne? Aa, aa, bu acı ne? Aa.
Bunu kocaman nasıl yaparsın lan? Öl, öl. Pekala. Ne pekalası? Pekala, bu sefer siz kazandınız. Ama intikam alacağım. Selam küçük enişte. Ya da almayacağım. Ya bırak beni. Özür dilerim. Özür özür yok. Hadi sıra sende. Ha öyle. Küçük enişte. Hadi bak böcek var mı yok mu? Hı, böcek var mı? Hı, böcek yok ama. Bir dakika. Bu zaten böcek. Ne? Öl, öl, öl. Bunu alfa robot kardeşlere nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın? Oha. Ha? İyi misin? Ah, yaşıyorum. Ama biraz canım yanıyor. Oo. Kanka iyi misin? O, benim gibi devam et evlat. Oh. Hayır. Kafası parçalandı. Tedavinin bir yolu olmalı, değil mi? Bilmiyorum kocacığım. Siz yine yine mi siz? Lan siz anılarımızı anlattılar. Scientist'i öldürdüğün için babamız bizimle gurur duyacak. Hadi konuş onunla. Sağ ol oğlum. Seninle gurur duyuyorum oğlum. Scientist'i öldürdüğün için o kabız patlıcanları ama bir tek Astro Tuvalet kaldı. Eğer onu öldürebilirsen ve belki sana upgrade verebilirim. Belki. Gizemler kalmadı bu sefer ama ama belki sana upgrade yapabilirim. Düşünmeliyim. Ama seninle gurur duyuyorum evlat. Aynen böyle devam et. Babam be, babamı kurtardım. No, ne oluyor? Ne oluyor? Kocacığım. Üzgünüm Alfa. Ama doğru şey yapmalıyız. Ee, e, Hayır, ölemezsin. Benim gibi olmalısın. Ölemezsin. Öldü ki. İşte, işte böylece de kabız patlıcanların sonu gelir.